Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp ve bugün karşınıza oyun gündemindeki iki konuyu masaya yatırmak için çıkıyorum. Bu konulardan ilki Steam'in önümüzdeki 3 ay boyunca yapacağı 3 büyük indirimin tarihleri. Bu tarihleri daha evvel duyurmuştum. Hatta şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Bundan 2 hafta evvel yayınladığım yükselen oyun fiyatlarına karşı biz ne yapabiliriz videosu içerisinde duyurmuştum. Ama o video tabii ki başka bir başlıkla olduğu için insanlar fark etmemişler orada bahsettiğini, hala soruyorlar. O yüzden bu tarihleri ekstradan başlığa da taşıyarak bir video ile sizlerle paylaşmak istedim. İkinci mevzu da PlayStation 5'in de fiyatlarının açıklanmasıyla beraber artık yeni nesil konsol fiyatları büyük oranda belli oldu. Onunla alakalı kısa bir şeyler konuşacağım. Multiplayer'daki videoda ya da işte birkaç kelimeyle Twitter'da konuşamadığımız yanlarını aslında bir genel olarak konuşmak istiyorum. Daha fazla uzatmayayım. Hadi Steam'deki indirimlerle başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, Steam indirim tarihlerinden kastım şu. Önümüzdeki 3 ay boyunca 3 tane büyük indirimi göreceğiz. Aslında her sene olduğu gibi göreceğiz. Bu indirimlerden ilki Cadılar Bayramı indirimi. Cadılar Bayramı indirimi 29 Ekim ile 2 Kasım arasında görece kısa, yani birkaç günlüğüne sürecek olan bir etkinlik. Cadılar Bayramı indirimi genel itibariyle korku oyunları özelinde ya da korku gerilim ya da işte tema olarak böyle tüyleri diken diken eden temalara sahip olan, her zaman korku oyunu olmayabiliyor. Korku oyunu dışındaki bazı oyunlar da indirime girebiliyor ama genel olarak bu tema etrafında oyunların indirime girdiği bir dönem. Dolayısıyla birazdan bahsedeceğimiz iki indirime nazaran böyle bir aperatif gibi düşünün. Daha bir başlangıç, ısınma turu gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi 29 Ekim ile 2 Kasım arasında Cadılar Bayramı indirimi gerçekleşecek ve bununla beraber başlayacağız bu indirim maratonuna. Ardından sonbahar indirimi var. Sonbahar indirimi 25 Kasım'da 1 Aralık dönemine denk geliyor. Bu sonbahar indirimi deyip geçtiğimiz, hani dünyada sonbahar indirimi diye anıyoruz ama aslına bakarsanız baktığınızda mesela Amerika'da işte Şükran Günü'yle genel itibariyle Black Friday denen indirim dönemine de denk geliyor aşağı yukarı. Dolayısıyla büyük orandaki indirimlerin görüldüğü bir döneme denk geliyor bu sonbahar indirimi dediğimiz dönem. Dolayısıyla da büyük indirimlerin ilkini aslında burada daha çok görebiliriz. Yani Cadılar Bayramı'ndan daha büyük olacaktır. Uzunluk olarak kış indirimi kadar uzun olmasa da 25 Kasım ve 1 Aralık arasında gerçekleşecek ve bir hafta kadar sürecek. Dolayısıyla bu indirimlerden gerçekten de güzel oyunlar alma şansınız olabilir. Ardından da bu indirim maratonunu sona erdirecek olan kış indirimleri olacak ve en uzunu da zaten bu. 22 Aralık'tan 5 Ocak'a kadar 2 haftadan biraz daha uzun bir süre devam edecek olan indirimler olacak. Şimdi sonbahar indirimleri, kış indirimleri genel itibariyle benzer indirimlere sahip olurlar. Yani çok fazla oyun çok yüksek oranlarda indirime girer. Ama kış indirimlerinin şöyle bir avantajı olabilir bu sene. Biliyorsunuz bu Kasım ayında pek çok yeni oyun satışa çıkacak. Büyük olan pek çok yeni oyun satışa çıkacak. Şimdi 25 Kasım'la 1 Aralık arasında bu Kasım ayında çıkacak olan oyunların bir kısmı indirime girmeyebilir. Ama orada girmemişlerse bile bir ihtimal, biraz daha yüksek bir ihtimal diyelim ya da kış indirimi dediğimiz bu indirimde 22 Aralık'la 5 Ocak arasında indirime girme ihtimalleri daha yüksek olabilir. Özetle her birinin zamanlarını söyledim. Siz de boş vaktinize göre elbette ki bu indirimlerden, belki Cadılar Bayramı'ndan, belki sonbahardan yararlanmak isteyebilirsiniz. Ama bana kalırsa her halükarda kış indirimlerini bekleyin bir şey almak için. Yani genelde aslında sonbaharda oran olarak ne görürseniz kış indiriminde de onu görme ihtimaliniz yüksektir. Hani daha fazla indirim görür müyüz diye hani çok yüksek olmamasında yarar var umutlarınızın.
Ama yine de dediğim gibi atıyorum %20 değil de %30 görmek bile şu ekonomi içerisinde kış indirimlerini beklemek için bir sebep olabilir. Dolayısıyla benim tavsiyem, ya da işte alışveriş yapacaksanız da en azından sadece bir tane yapın. Hani boş vaktim var bir oyun oynayacağım diyorsanız da bir tane oyun alın, sonra kış indirimlerini bekleyin başka almak istediğiniz oyunlar varsa. Dolayısıyla hani o artık o ayarlamayı siz yapın kendi bütçenize ve ihtiyacınız olan oyuna ya da işte boş vaktinize göre kendiniz o ayarlamayı yapabilirsiniz. Ama benim tavsiyem kişisel olarak, bir kere daha altını çiziyorum şu dönemde, yani özellikle şu ekonomik dönemde, özellikle şu ekonomik sıkıntıların yaşandığı dönemde ben şahsen kış indirimlerini beklerdim bir şeyler almak için. Size de aynısını tavsiye ediyorum. Böylece Steam'deki 3 büyük indirimin de tarihlerini sizlerle paylaşmış oldum. Bu tarihler genel itibariyle tüm dünyada indirime girilen dönemler. Yani Cadılar Bayramı döneminde, sonbahar indirim döneminde dediğim gibi işte bu Black Friday'e denk gelmesinden, kış indirimi de işte yılbaşı indirimi olarak da anabileceğimiz ve farklı kültürlerde de kutlanabilen şeyler olduklarından ötürü sadece Steam'de değil aslında. Mesela Epic Games Store'da da bence indirim göreceğiz. PlayStation Store'da da indirim göreceğiz. Microsoft Store'da da indirim göreceğiz. Yani genel olarak her yerde bir indirim görme ihtimalimiz var. Ama ben en net Steam'in indirim tarihlerini bildiğim için onlar üzerinden sizle paylaşmak istedim. Dediğim gibi bu dönemlerde, bu tarihlerde özellikle oyun arıyorsanız oynamak için gözünüz kullandığınız mağazalarda olsun diyebilirim özetle. Ve bunu söyledikten sonra bir sonraki konuya da geçebilirim. Şimdi PlayStation 5 mevzusu. Xbox Series X'in fiyatı 9300 liradan, Xbox Series S'in fiyatı 5400 liradan duyurulmuştu. Aynı zamanda PlayStation 5'in de artık fiyatı duyuruldu ve bizi şaşırtan bir fiyat ortaya çıktı. 8300 lira. Neden şaşırttı bu fiyat? Ucuz olduğundan değil. Bunu herkes biz genelde iyi fiyat diye değerlendirdiğimiz için işte multiplayer'daki videoda vesairede de insanlar ucuz bulduğumuzu düşündüler belki. Ya da genel itibariyle Twitter'da vesairede öyle yorumlar gördüm ama ucuz bulduğumuz bir fiyat değil bu arkadaşlar. Sonuçta Xbox Series X 9300 liradan çıkmışken işin içerisinde bir dünya vergisiydi, döviz kuruydu vesaire gibi etkenler varken 8300 lira beklediğimiz bir fiyat değildi. Belki Xbox'tan daha ucuz olur diyorduk ama hani 9300 değil de 9000 lira olur, biraz böyle aşağı çekerler diyorduk. Ellerini korkak alıştırmamışlar ve 1000 lira daha uygun fiyattan satacaklarını duyurdular. Eğer ki bir aksilik olmazsa tabii ki aynı duyuru içerisinde şeyde deniyordu yani işte çıktığı tarih 19 Kasım olacak. 19 Kasım'a kadar çok ciddi bir yeni bir vergi uygulaması gelmezse ya da döviz kuru alıp başına gitmezse 8300 liradan satılacağı duyuruldu. Muhtemelen o fiyattan da satılacaktır. Yani ümidimiz o yönde. Ya bir ayda da herhalde tepetaklak olmaz her şey diye varsayıyoruz. Ve dolayısıyla da baktığımızda hani görece sonuçta Xbox Series X ile karşılaştırdığımızda daha uygun fiyatlı bir cihaz olmasından ötürü bu fiyatı iyi olarak değerlendirdik. Ama şimdi burada kocaman bir ama var arkadaşlar. Bu fiyat neye göre iyi? Elinde oyun oynatacak cihazı olmayan bir insan için ya da vardıysa da bozulmuş ya da eskimiş olan insanlar için belki iyi bir fiyat var. Yani elinizde halihazırda çok iyi çalışan bir PlayStation 4 Pro varsa, Xbox One X varsa ya da bir PC varsa zaten Gerek yok arkadaşlar. Gözünüzü seveyim yani 8300 lira tabii ki hani hobinizdir, maddi durumunuz el veriyordur, tabii ki alacaksınız. Yani dünyaya bir kere geliyoruz sonuç itibariyle. Gücünüz varsa tabii ki alabilirsiniz. O ayrı bir mevzu. Bu cihazların iyi cihazlar olduğundan en ufak bir şüphem yok. Ne Xbox Series X'in, ne Xbox Series S'in, ne PlayStation 5'in hiçbirinin kötü olduğunu ben düşünmüyorum. Ya zaten PC tarafında zaten ne kadar iyi toplamak isterseniz onu o kadar toplayabildiğiniz için onu hiç işin içine katmıyorum bile. Bunların her birisini tabii ki alabilirsiniz. Ama yani bugünlerde yaşadığımız, içinden geçtiğimiz şu ekonomik süreç içerisinde sahip olduğunuz cihaz en iyi cihaz arkadaşlar. Ve şöyle bir gerçek de var. PlayStation 4'e destek uzunca bir süre devam edecek. Xbox One'a destek uzunca bir süre devam edecek. Son 2-3 yıl içerisinde iyi oyun oynatacak seviyede bir cihaz topladıysanız, bir bilgisayar topladıysanız bu bilgisayar sizi daha uzun sürede götürecek. Yani birkaç sene daha götürecek en azından. Hal böyleyken yani bizim iyi fiyat dediğimiz şey bu fiyat kaçırılmaz, bundan alın demek değil. Bunu bir kere daha açıklamak zorunda hissettim kendimi. Çünkü gerçekten çok saçma yorumlarla karşılaşıyoruz bazen. 8000 lira iyi fiyat mı falan. Ya 8000 lira iyi fiyat, iyi fiyat demek beklediğimizden daha uygun gelmesinden kaynaklı yaptığımız bir yorum bizim. Bizim yaptığımız bu iyi fiyat, of bu fiyattan kaçmaz ya muazzam, sudan ucuz demek değil. Halihazırda dediğim gibi var olan cihazınız her zaman en iyi cihaz. En iyi fiyattan aldığınız cihaz aynı zamanda. Bu şu anda elinizin altında olan kullanabildiğiniz cihaz. Dolayısıyla bu iyi fiyat yorumunu başka şekilde algılamayın. Bununla beraber hala da çok fazla değişken de var. Oyun fiyatlarının ne olacağı da hani belli değil. O da hala bir şey yapıyor. Ne derler onun adına, bir yandan böyle bizi bir endişelendirmiyor değil. Daha önümüzdeki aylarda da konuşacağız gibi de gözüküyor. Dolayısıyla ulan 8300 iyi fiyat dediler. Bence de iyi fiyat. Yani ucuz değil evet ama bu fiyatı da kaçırmamak lazım. Daha da artar mı diye belki de acele etmemek gerekiyor. Dijital versiyon 2021'de gelecekmiş. Belki onun fiyatının daha uygun olma ihtimali de var. Ya da genel itibariyle Sony'nin böyle bir fiyat politikasıyla belki sinyal veriyor bile olabilir önümüzdeki yıllarda oyun fiyatlarıyla alakalı da böyle tatlı, yani en azından first party oyunlarıyla. Yoksa Ubisoft'un, EA'in, Activision'ın oyununa ne yapabilir Sony? Bir şey yapamaz da kendi yaptığı oyunların, exclusive oyunların fiyatlarıyla alakalı belki güzel haberler verebilir diye bir umutlanılabilir. Ama fol yok yumurta yokken de yani dereyi görmeden paçayı da sıvamamak lazım diyelim. Arka arkaya atasözleri ve deyimlerle konuştum ama anladınız yani. Umutla bakılabilir ama hala daha bizi endişelendiren pek çok şey var konsol tarafında. Sadece PlayStation için geçerli değil bu. Microsoft için de geçerli aslında ama onlar Game Pass'ten kurtardıkları için oyun fiyatlarıyla alakalı çok bir şey diyemiyoruz o tarafta. Öyle bir gerçek var. Onun dışında gerçi oyunlara da ekstradan hani bölgesel fiyatlandırma yapan da bir firma Microsoft. PC tarafında Gears 5'i çok uygun fiyata da aldık. Microsoft Flight Simulator'ı da gayet uygun bir fiyattan satışa sundular. Daha doğrusu en azından yurt dışındakinden daha ucuz fiyattan satışa sundular vesaire falan ama onlar farklı konular. Ama sonuç itibariyle dediğim gibi şu ekonomik bilinmezlik içerisinde öyle çok iyi fiyatmış ya hemen hadi alalım. Ya zaten demiyorsunuz sırf biz iyi fiyat dedik diye. Onu biliyorum da sonuçta bizim demeye çalıştığımızı da yanlış hiçbir zaman anlamayın. Bizim amacımız veya hedefimiz hiçbir zaman size daha fazla cihaz sattırmak ya da daha fazla oyun sattırmak olmadı. Olmayacak da zaten.
Normalde tükettiğinizden daha fazlasını tüketmenize gerek yok. Şu anda belki de acele etmek için de gerek yok. Gerçekten bir ihtiyaç olduğunu, yani elinizde bir cihaz yoktur. Bir oyun oynamak için cihaz yoktur. Sizin için en uygun oyun cihazını tespit edip onu almak tabii ki mantıklı olabilir. Hani sonuçta daha kötüye de gidebilir fiyatları diye düşünerek. O ayrı bir mevzu. Ama bunun haricinde zaruri bir durum yoksa hiç şu anda o masrafa girmeyin. PC tarafı için de bu, PlayStation tarafı için de bu, Xbox tarafı için de bu. Bunu söyledikten sonra bir şey daha söyleyeceğim. Bu da yanlış anlaşılmasını da istemediğim bir mevzu. Benim kişisel olarak olumlu bulmamın 8300 liralık fiyatı özellikle PlayStation 5 tarafında 9300 de çok yüksek bir fiyat sayılmaz. Neye göre ama? Yüksek bir fiyat sayılmaz dememin sebebi neye göre? Şuna göre. Gerçekten elinizde bir oyun cihazı yoksa az evvel de söylediğim gibi ve aldığınız cihazın sizi uzun yıllar götürmesini, çıkan yüksek sistem gereksinimli oyunlara da problemsiz oynatabilmesini istiyorsanız yine konsollar mantıklı olabilirler. Bir nebze işte 8-9 bin lira aralığında kalan konsollar PC toplamanın karşısında hala daha kendi rekabetçi yanını korumayı da kısmen başardılar bence. Özellikle yani 8300 liralık bir PlayStation 5 ya da belki de disksiz versiyonu daha uygun fiyattan gelirse dijital olan PlayStation 5, ya yok PC'ye girersem çok masraf yaparım, ben zaten sadece oyun oynayacağım diyen bir insanı yine cezbedebilir. O açıdan baktığımızda uygun fiyatlar. Çünkü gerçekten de yeni çıkan oyunları oynatsın, önümüzdeki 4-5 sene hiçbir upgrade yapmadan da gideyim dediğinizde topladığınız PC, yani şu anda zaten 3000 serisi ekran kartlarını bulamadığınız için aslında şu anda toplayamıyorsunuz da o PC, o ayrı bir mevzu. Yakında AMD ekran kartları da gelecek. Orada farklı değişkenler de var. Neyse, o taraflara çok girmeye gerek yok. Ama öyle bir PC toplamak istediğiniz zaman Xbox Series X'ten de pahalı bir noktaya gelebiliyorsunuz. Yüksek bir fiyata gelebiliyorsunuz. Hani 10 bin 11 bin lira arasındaki bir noktaya da çıkmanız gerekebiliyor. Bunlara nazaran baktığınızda daha iyi bir fiyat diyebiliyorum. Şimdi bütün bunların hepsinin içerisinde ben bunların her birini işte multiplayer'da sonuçta hep beraber çektiğimiz video içerisinde söyleyememiştim. İçimde kalmıştı. Twitter'da da bunları böyle uzun uzun anlatmak zor olduğu için tweetini de atmamıştım. Buradan sizinle paylaşmak istedim. Özetle tekrar söylemek gerekirse elinize sahip olduğunuz konsol ya da PC her zaman iyisidir. İlla ki bir ihtiyacınız yoksa upgrade etmeye gitmeyin. Gerçekten bir ihtiyacınız varsa bu açıklanan konsol fiyatları hala daha PC'ye nazaran bir tık avantajlı olabilir. Ama yani PC'nin avantajını da burada yeri gelmişken söylemek lazım. Oyun oynamak haricinde başka işler de yapıyorsanız sonuçta PC'den başka hiçbir şey de sizi kesmeyecektir. Onu da dediğim gibi 10.000 lira civarında tutmaya çalışmak en mantıklısı olabilir. Uzun süre kullanacağım, kolay kolay eskimeyecek, yıllar içerisinde çıkan oyunları da oynatmaya bir süre devam edecek dediğiniz bir PC için o fiyatı gözden çıkartmak gerekebiliyor diyeyim. Ve tabii bütün bu ekonomi içerisinde bu kısımları gene konuşmasaydık bir indirim haberi üzerine bir de fiyat haberi gene konuştuk. Bundan bir süre daha kaçış olmayacak gibi de gözüküyor arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Bunları söylemesem içimde kalıyor çünkü cebinizdeki çok zor kazanılan parayı lüzumsuz yere harcamak ya da harcadıktan sonra buna gerçekten ihtiyacım var mıydı diye düşünmenizdense ben bunları birkaç sefer daha anlatırım. Tadımız beraber kaçar belki ama en azından cebinizdeki parayı birazcık daha tasarruflu kullanmaya da sizi de teşvik edebilirim. Ben öyle yapıyorum.
Öyle yapmaya çalışıyorum mümkün olduğunca. İşimde el verdiğince diyeyim yani. Size de aynısını tavsiye ediyorum. Çok uzattım lafı ama derdimi anlatmak için bazen lafı uzatmak gerekiyor. Şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.